Evet arkadaşlar. Şimdi Evolve Show yapacak Burak Şenol. Burada yakaladığım Pokemon'lar. Bunları evolve etmeye başlayacağız. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Bu kısımları geçerim belki. Hatta önceden Pokédex'e kaydetmemesi gereken Pokemon'ları yapalım. Çünkü uzun sürer diğerleri. Golduck kayıtlıydı mesela. Golduck 1000 kaç? 1335 oldu. Rainer yaptım. Rainer Vaporeon vermesi lazım bana. Bulbasaur'ı da yapmayayım. Seaking'i yapalım. Seaking kayıtlı. Çok büyük bir salaklık yaptım. Daha önceden de gördüm. Ona rağmen yaptım bu salaklığı. Lucky Egg'i açmadım. Neyse artık iki tanesi güme gitti. Lucky Egg'i açalım. Bu kadar da bekletiyordum ya. Neyse. Bunu da evolve edelim. Giden 1200 eksi falan gitsin. Onda 12 tane Pokemon yakalarız. 10 tane Pokemon'la idare ederiz. Bir tane daha Seaking'imiz oldu. Bu da güzel. Şunu artık yapmaya başlayalım. Yarım saatte hayli hayli yaparız. Hadi bir Vaporeon gelsin. İlk kez deniyorum. İlk kez Eevee falan evolve ediyorum. Bakalım Vaporeon gelecek mi? Geldi. Rainer yaptım. Vaporeon geldi. Pokédex'e kaydediyor. 1474 çok güzel. Clefairy. Big Big. Bunun sesini kuşa çıkarttırmaya çalışacağım. Muhabbet kuşu var evde.
Tabi bunu değil. 1082. 1000'i geçmeye başladı. Balbazar'ı etsem mi etmesem mi diye düşünüyorum. Da bulurum ben Balbazar. Bir 3000 power up bedeli olsun istiyordum da. Her neyse artık. Bugün bir tane Arcanine kaçırdım. 1.5K CP vardı muhtemelen. Onun için çok üzgünüm. CP soru işareti görünüyordu da. Ne ya? 783'müş. Evet, tentakolumuz. Bunu da Pokédex'e kaydetmeyecek. Sahilde bundan da bulmuştum bir tane. 700 küsürdü. Bu 1000 küsür olacak muhtemelen. Ya da 900 olur. Bilmiyorum. 1000 küsür oldu. Kaçmış? 1185 hatta, çok güzel. Poliwag'imiz de çok güzel. Poliwag'imizi Poliwrath yapacağız. Valla bu kısım için bile başlık koyulur yani. Poliwrath çok güçlü oluyor Poliwhirl'den sonra. Yani 2'ye 2'ye katlıyor. Elimdeki Poliwhirl'ler dandik. Onları sokakta buldum. Magikarp da geliştireceğim. Magikarp efsane olacak. Onu kaçırmayın. 3000 Stardust isteyen Magikarp'ım var. Poliwrath. O da geldi. 1451. Hayırlı olsun. Shelder'ımız. Evolve edelim. Bu ilk Evolve'um. Bütün kendileri harcamıyorum. İleride bir tane daha yapacağım. 25. seviye falan olurum. O zaman bir tane daha yaparım. Daha güzel Pokemon'ları evolve ederiz. Belki bunlardan birkaç tanesini de satarız.
Bu kaç oldu? 985. Şuna iki şey bassak. 1000 olsun. Öyle sınırda kalmasını sevmiyorum. Horsea. Bakalım Horsea'miz. Şunu basmaya istemiyorum da zaten bol bol bulunuyor. İleride bir 500'lük bulurum, onu basarım. Nasıl olsa kullanmayacağım. Heh. Bugün iki tane Likitung muydu? Öyle bir şey yakaladım. Vodafone Arena'nın orada bol bol oluyor. Oradan geçen arkadaşlar bir akşam oluyor da siz yine de bir bakarsınız. Şu Zubatları Golbat yapalım. İki tanesini yapacağım. Bayağı yapabiliyorum şu an. Kendileri gördünüz zaten. Doğru düzgün Zubat gelmiyor. Bir sürü Zubat topluyorsun. 300'lük, 350'lik Zubatlar millete geliyor, bana gelmiyor. 807. Sokakta buldum aynısını. Magikarp'ım da var. Ay Magikarp'ım da var diyorum. Gyarados'um da var. Onu da Pokédex'e kaydetmeyecek. Bu da şaka gibi 36 CP'lik Gyarados'um var. Gördünüz Magikarp'ı. Şunu da bir Pidgeot yapalım. Hadi. GPS sinyal mi bulamadım? Bu Pidgeotto'yu da tekrar evolve ediyoruz. Dandik ama olsun. Daha bir sürü kendi var. Şu inatla GPS sinyal bulamadı diyor.
853 olmuş. Caterpie'yi da Metapod yapalım ilk. Nerede? Ortalarda yok. Görünmez Pokemon'um oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Pokemon'um görünmüyor. Ha, görünüyor. Mutlu koyacağım bunun adını. Çizgi filmde Mutlu'ydu. Adı Mutlu'ydu. Evet. 400 Magikarp kendimiz gidiyor. Şimdi bir power up daha yapsam mı? Hazır varken yapayım. Gyarados gelecek nasıl olsa. Evolve'umuzu da yapıyoruz. Hadi bakalım. Gyarados'umuz da geldi. Neymiş bu? 1690. Böyle oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun devamında şu Isaur mudur? Asaur mudur? Onu evolve ettiğim zaman da diğerini çekerim. Zaten yeterli kendi yok. Şu Electabuz'u da bugün yakaladım. Lapras'ı 2 gün önce yakaladım. Bakın Pokemon'ları da hazır açmışken gösterelim. Merak eden olur. Şu Voltorb için falan yeterli kendi yok. Şunu da daha iyisini bulacağım.
Bu kadar işte. 36'lık Gyarados mu Gyarados mu neyse. O da burada süs olarak duruyor. Evet arkadaşlar.